Merhabalar, Songülün Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün de güzel bir hamursuz tarifiyle karşınızdayım. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifimize geçmek istiyorum arkadaşlar. Mutlaka sizler de bu videomu izlediğinizde beğenirseniz deneyin. İnanın pişman olmayacaksınız. Hem yapımı çok kolay hem de çok lezzetli bir tarif. Ee, sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifimize geçmek istiyorum. Şöyle cezvemde üç su bardağı sütümüzü çok hafif ılıttım. Hemen leğenimize aktaralım. Ben iki tepsilik yapacağım. O yüzden biraz malzememi fazla tuttum. Ee, siz dilerseniz ilk önce şöyle kullandığım malzemenin yarısından bir tepsi hazırlayın. Eğer tadını beğenir, beğenecek olursanız da arkadaşlar benim gibi iki tepsi yaparsınız. üç su bardağı sütümüzü ekledim. Ardından bir su bardağı sıvı yağımızı ekliyorum hemen. bir buçuk su bardağı şeker. Şöyle bir çırpalım. Şöyle kaseye de üç tane yumurta kırdım. Bir tane sarısını ayırdım arkadaşlar. Hamuz, hamurumuzun üzerinde kullanacağız. Sarısını da şöyle bir tane kaseye ayırdım. Kenarda beklesin. Şimdi saatimiz akşam onu gösteriyor. Ee, bunu sabah için hazırlıyorum. Şimdi pişirip güzelce sofra bezinin arasına saracağım. Yarın Allah nasip ederse e, sevgili takipçilerim çoğu bilir bahçemiz var. Yarın sabahleyin bahçeye gideceğimiz için orada fırınım yok arkadaşlar. E, götürüp orada kahvaltı yapacağız. Güzelce karıştırdık. Şimdi hemen e, unumuzu şöyle kontrollü bir şekilde unumuzu ekleyip arkadaşlar dışarıda e, düğün var. E, eğer ki çok gürültü oluyorsa kusura bakmayın. Şimdi kontrollü bir şekilde unumuzu ekleyelim. Şöyle ele yapışmayan, e, kulak memesinden birazcık sert olacak arkadaşlar hamurumuz. Unumuzu kullanacağım. Kaç su bardağı un kullandıysam yine sizlere söylerim. Açıklama kısmını da yazarım arkadaşlar. Oradan da takip edebilirsiniz. Şöyle hemen üç su bardağı un ekledim. Şöyle iki tatlı kaşığı karbonatımızı da ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı da tuz ekledim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle hamurumuzu güzelce yoğurdum. Bakın yumuşaklığı aynen bu şekil kıvamda olacak. Bak yoğurdum, elimi bıraktı. Şöyle hafif tezgahımızın üzerine unlayalım. Hamurumuzu tezgahımın üzerine alacağım. Tekrardan şöyle tezgahımızın üzerine bir toparlayalım. Sürekli yaptığım bir tarif arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Bazen böyle kahvaltıda e, bir şey bulamadığım zaman hemen çayın yanına böyle hamursuz yapıyorum. Peynir, zeytin, reçel derken çok güzel oluyor. Yazında komşularıma yap, yapmıştım. E, çok beğenmişlerdi. Tarifini istemişlerdi. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Biraz önce de dediğim gibi iki tepsilik yaptım. Siz dilerseniz ilk önce şöyle e, kullandığım malzemenin yarısını kullanıp bir tepsi yapın. Eğer ki damağınıza hoş gelirse sizler de benim gibi çoğaltabilirsiniz. Biz kalabalık olduğumuz için ben iki tepsi yapacağım. Evet, hamurumuzu güzelce e, yoğurduk. Hemen şöyle iki parçaya bölelim. Gördüğünüz gibi güzelce bezemizi yaptık. Aynı şekilde diğer hamurumu da şöyle güzelce bir yuvarlayalım. Üst üste toparlayalım. Şimdi tepsilerimi getireceğim. İkisini de güzelce tepsimin içine yayacağım arkadaşlar.
Bakın şöyle elimize bastırarak güzelce tepsi büyüklüğünde hamurumuzu büyütelim. Şöyle kenarda beklesin. Şöyle kendini güzelce biraz bıraktıktan sonra tekrardan elimize bastıralım. Ee, bu hamurun özelliği arkadaşlar şöyle poğaça hamuru gibi çok yumuşak olmuyor. Birazcık daha ondan e, kuru yoğurmamız gerekiyor. Çünkü karbonatlı olduğu için e, piştiği zaman daha bir lezzetli oluyor. Evet, bir tane tepsimizdeki hamurumuz güzelce bakın şöyle büyüttük. Şimdi sıra geldi diğer tepsimizde yine aynı şekilde şöyle elimizle bastırarak iyice büyütelim. Daha sonra da yumurta sarımızın üzerine bir yemek kaşığı yoğurdumuzu ekleyip güzelce çırpacağım arkadaşlar. Daha sonra da hamursuzumuzun üzerine fırçayla süreceğim. E, bu hamuru böyle e, tepsi mayası için bekletmemize gerek kalmıyor arkadaşlar. Karbonatlı olduğu için. Şöyle bir beş dakika bekletirsek hemen yeterli olacaktır. Daha sonra fırınımıza koyup güzelce altı üstü nar gibi olana kadar pişireceğim. Evet, gördüğünüz gibi yumurta sarımızı da sürdük. Şöyle bir yemek kaşığı yoğurdumuzu karıştırdık. Şimdi yemek kaşığımızla güzelce bir süsleyelim. Şöyle şekil verelim hamursuzumuza. Kaşığımızın uç kısmıyla şöyle bastırarak şekiller verelim.
Evet, şöyle beş dakika bekletelim. Daha sonra iki tepsimizi güzelce fırında üstü altı nar gibi kızarana kadar pişirelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hamursuz çöreğimizin iki tepsisini de pişirdim. E, balkonu silerken şu tepsimin içindeki çöreğimiz biraz fazla üzeri kızardı. Hiç sorun değil. Böyle kızardığı zaman üzerleri falan daha kıtır kıtır oluyor. Altı olsun üstü olsun daha çok seviyorum. E, bu tarifimi çok sıklıkla yaparım. Çocukken de annemiz bize çok yapardı. Şöyle iki sacın arasında e, üzerine kül dökerlerdi arkadaşlar bu hamursuzu. Ee, annem bize çok sıkça yapardı. O günden bugüne ben de çocuklarıma falan yapıyorum sıkça. Şöyle tepsimizin bir tanesini keselim ve sizlere yakından da göstermek istiyorum. Daha sonra da güzelce sofra bezine sarıp Allah nasip ederse yarın sabahleyin beraber bahçeye götüreceğim. Biraz önce de malzemeyi gördünüz. Bir buçuk su bardağı şeker kullandım. Siz fazla tatlı sevmiyorsanız bir su bardağı da yapabilirsiniz. Ama ilk önce şöyle bizim damağımız alışkın olduğu için, çok sevdiğim için ben iki tepsi yaptım. Hem kalabalığız. Sizler de ilk önce şöyle birer tepsilik yapın arkadaşlar. Eğer beğenirseniz kaç tepsi yapacaksanız ona göre karar verirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi çöreğimizi güzelce dilimlere ayırdık. Bakın çok güzel oldu. Hatta sizlerle beraber şöyle ben de tadına bakmak istiyorum hemen.
İnanın şekeri de çok güzel olmuş. Ne çok tatlı ne de çok e, tatsız. Evet arkadaşlar, bugün de sizlerle yapmış olduğum bir tarifimin daha sonuna geldim. Umarım e, videolarımı keyifle izliyorsunuzdur. Buraya kadar bana eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı, yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Yeni bir tarifimde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.